Merhaba arkadaşlar, Skyrim e, serimizin cumartesi gününe hoş geldiniz. Cumartesi on iki buçuk. Bu gerçek saat mi bu? Değil. Bugün pazar. otuz Ağustos değil. Neyse. Skyrim serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. E, yeah, sure.
Yeah, sure.
Sesini mi açtım lan ben bu oyunun? Yo. Neyin sesi fazla? Neyse devam. Takip et babalık. Hatırlarsanız bir önceki bölümlerde Esbern adlı bu vatandaşı kurtardık işte. Eee Hancı bana bir bira çek bakayım, çek bakayım, çek bakayım oradan. Çok ayıp değil mi? Terbiyesiz. Ulan Skyrim başından beri bu kadın yanında. Kardeşim mi o senin bilmiyorum da şimdi çok arıyla seni böyle ben... Bakmıyor değil mi sana? Kapı bile kendiliğinden kapandı görüyorsun. Hiç kimse konuşmak istemiyor seninle. Esbern ayıp değil mi? Yol ver geçeyim ya. Vallahi bak Nida'yı kullandırma. Abla izin vermiyor ya. Bana bir oradan tost uzat bak, kantin sırasına döndü burası. Yürü. Merhaba.
Now then, I assume you know about...
Sen konuş onunla da.
Oh, yes, dragon.
Çalacak bir şey var mı bakayım? Gerçi hepsini çalması.
Indeed, yes. Well, this changes everything, of course.
Buradaki silahlar falan vardı. Onları bile çalıp sattım ben.
There's no time to lose.
Pek para etmedi ama.
We must locate. Let me show you. I know I had it here somewhere.
Esbern, what...
Give me just
Konuşma sesleri az mı? Ben zaten konuşma şeylerinde e, sesli olacağım için konuşma sesini biraz açayım. Efektleri de biraz açırdık. Ana ses. Okey, böyle müzikleri de açalım biraz. Hayvan gibi açtık. Ayak sesine gerek yok pek. Tamam.
a moment. Um... Ah, here it is. Come, let me show you.
Yürüyen merdiven falan mı var lan yerde?
You see, right here, Skyhaven Temple. Constructed around one of the main Akaviri military camps in the Reach, during their conquest of Skyrim.
Do you know what he's talking about?
Hayır.
Shh! This is where they built Alduin's Wall, to set down in stone all their accumulated dragon lore. A hedge against the forgetfulness of centuries. A wise and foresighted policy, in the event. Despite the far-reaching fame of Alduin's Wall at the time, one of the wonders of the ancient world, its location was lost.
Esbern, what are you getting at?
You mean, you don't mean to say you haven't heard of Alduin's Wall? Either of you?
Let's pretend we haven't. What's Alduin's Wall and what does it have to do with stopping the dragons?
Alduin's Wall was where the ancient blades recorded all they knew of Alduin and his return. Part history, part prophecy. Its location has been lost for centuries, but I've found it again. Not lost, you see, just forgotten. The Blades' archives held so many secrets. I was only able to save a few scraps.
So you think that Alduin's Wall will tell us how to defeat Alduin?
Yeni bir görev geldi. Sema Alem Tapınağı.
Well, yes. But there's no guarantee, of course.
Artık bir... Ne bu? Neyse kalsın burada.
Skyhaven Temple it is, then. I knew you'd have something for us, Esbern.
Beraber mi gidiyoruz?
I know the area of the Reach that Esbern's talking about, near what's now known as Karthspire, in the Karth River Canyon. We can meet you there or all travel together. Your call.
Ben giderim. Ee, abi bir dakika. Oraya daha önce gitmediğim için. Oraya gitmenin en kolay yolu nedir diyelim.
From Riverwood, the road south through Falkreath is the most direct route.
Irmak oradan mı?
Or you could catch the carriage from Whiterun to Markarth and then approach from the... Either way, the Reach is wild country these days. The Forsworn are everywhere. Your call. Might be safer to travel separately. Don't worry, I'll get Esbern there in one piece. We'll wait for you near Karthspire.
Okey tamam, ben yine her zaman olduğu gibi tek başıma gideceğim. Çıkalım hemen dışarı. İlerleyen e, bölümlerde birkaç şey ben artık şeye ay- ayar, ay- ayırmak istiyorum. Mesela nedir bu hayvan avcılığı falan, derileri lazım olacak. Kürkleri daha doğrusu. Kürklerinden işte deriye dönüştüreceğiz. Sonra demir falan lazım olacak, zırh falan yapmaya. Yani ana görevlerden biraz uzaklaşmak istemiyorum da bir bir kenara bırakıp başka şeylerle ilgilenmek istiyorum. Şimdi bize verdiği görev Sema Alem Tapınağı dediği yer burası. En yakın yer burası. Oraya da gitmemişiz. En yakın yer yok. Bildiğin yok yani, en son burası. Akçay'dan gidebilirsin dedi. Martel var, Ustangraf var. Şimdi buradan imkansız böyle yürümek. Aşırı zor. Yakın bölgelerde de bir şey gözükmüyor. Ben şimdi nasıl bulacağım orayı? Martal'la gidelim bir. Nerede at arabası var mı burada bir yerde? Ulan atım var, at arabasına bineceğim. Bu da ne biçim bir yüksek şey ya.
For a dragon to attack Kynesgrove. Why? Why there?
Please don't mind Yorick.
Place safe?
He's not mad.
Üf, ne yapayım?
Really, he's not. Until next time.
Alakam bile olmadığı insanla bir şey söylüyor bana ya.
The Legion's always looking for strong, capable warriors. If you think you've got what it takes, our headquarters will consult.
Malikane. Bir simgesi olduğuna göre. Şimdi bir saniye. Biz buradayız. Yani sol tarafından soldan şöyle dümdüz gitmemiz gerekiyor. Şöyle. Değil mi? Aynen böyle yardırmamız gerekiyor.
Keseceğim. Yapabilecek, yap, yapabileceğim bir şey yok yani. O kadar yolu kaydedersem herhalde bir iki bölüm gider. O kadar değil de yani bir bölüm orada gider. Boşu boşuna sessiz kaldığım yolculuğu izlemiş olursunuz. O yüzden kesiyorum şimdi. Oraya eğer tek parça halinde varabilirsem devam ederiz. Zaten yolda önemli bir şey bulursam ben videoyu oradan da başlatırım. Okey, görüşmek üzere. Neden başlattım bilmiyorum da şurada yanan bir şey var. Aslında yapmamaya hop yapmamak istiyordum da. Yani bir göreve giderken yolda herhangi bir şey görürsem bile kesmemeyi istiyordum ama bu merak ettim bunu. Bir de kesmeyeceğim büyük ihtimal yolculuk boyunca. Sinsilik yeteneği alakalı lan. Kesmeyeceğim büyük ihtimal. At bir sakin ol, ben daha saldırmadım. Bak yanarsın öyle hemen. Uzaklaşma at. At ölmesin de. Okey. Of. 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 İşte benim gibi sazanlar böyle alev ifritini ilk defa öldürdüğü için böyle şeylerle karşılaşması çok normal bir şey. Bir de ben bir insan görmüştüm sanki ya. Şurada bir yerde. Manzaraya bakar mısınız? Gökyüzü niye böyle oldu? Şuradan yürüyen bir şey vardı da neyse. Kesmeyeceğim. Yani yolculuk boyunca konuşmam. Ya konuşurum da böyle önemli bir şeyler görürsem bir şeyler söylerim. Onun dışında eğer sıkılacaklarınız varsa ileri alın. Öyle yapın yani. Bak orada bir şey var. Neymiş o? Kurt. Yo. Neyse ya. Kurt işte lan, bak iki tane kurt var. Geyik kaç geyik. Gelmişken şurayı da açalım. Işınlanırız yakında. Ha, lazım olur. E niye açılmıyor? Heh. Yengeç evi barakası. Şimdi şuradan gidersek dağ var önümüzde. O dağı açmamız lazım. Haritaya bir bakalım aslında. Şuradan. Yok. Şöyle gelebiliriz. Tamam, dümdüz gitsek şu önümüzdeki dağları geçebilir miyiz acaba? Geçeriz gibi. Şurada bir yerlik. Yerlik. Ufak da olsa bir şey var da. Neyse şuradan gidelim. Kapıdan geçmeden önce attan mı ineyim? Abi haydutlar falan var burada. Bir şey buluruz belki, inelim değil mi? At say bak sakın. Gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Az siktir be. Ejderhanın ne işi var?
Start running so I can stab you in the back.
At kaçtı gitti. Allah kahretsin. Oğlum az at taşın lan. Az at taşın ne ya? Az taş atın. Çok salaklık yaptım. Çok salak. Ben hiç durmayacaktım. Göreve gidecektim ya.
You picked a bad time to get lost.
Friend.
Abi bloğuna sıçabilir miyim? O değil, at da gitti. Şimdi ne yapacağız? Ara bakayım ne var? Avlanma yayı. on bir. Bendeki kaçtı lan? on altı. E niye yüksek gösteriyor? Hasar artı yedi gösteriyor bir de. Allah Allah. Bence hiç mantıklı değildi buraya gelmek. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Atı kaçırdım ben, hala onun şeyindeyim ya. At kaçtı gitti bildiğin. Normalde her şeye saldıran at.
This a surprise.
Hop. Biraz daha. Abi ejderha geldi. Neyse ben alabildiğimi alıp kaçmaya çalışacağım. Yakmaya başlamış. Tam üstümüzde şu an. Güzel müziği verdin de ben şimdi bu salaklarla savaştığım için hiç böyle nida kullanmayacağım. Nidayı ben çok özel bir şeye saklıyorum. Tek yiyorlar baksana bu salaklar. Bana buz atan kim ya? Of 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 of. Büyücümüz de var, çok güzel. Kaçtı lan? dört. Ara. İksir. Ya bir git. Allah'ını seversen bir git. İkiye ayırırım öyle bedenini. Altını ver bana. Büyük demir kılıç yok, var bende o. Daha iyisi var yani. Ejderha bıraktı gitti mi? Cidden bırakmış gitmiş lan. İlk defa peşin böyle kolay bırakan bir ejderhayla karşılaştım. Şimdi madem geldik, soymadan olmaz bunları. Aha, haydut lideri bunlar. Bu sağlam koyabilir bak. Cidden sağlam koyabilir bu. Bak bak artiste bak. Dur. Böyle. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Öldün mü? Ben buraya niye girdim? İksirler. Canım az baya. Niye içemedim ben dörde basınca? Şunu kullan. Bunu da kullan. Bir zehir vermemiz gerekiyor şimdi buna. Başkalarının büyüleri yüzü değil. Hedefin kuvveti otuz azalır. Düşük kuvvet zehri. Bunu kılıca basacağız. Daha sağlam bir zehir yok mu? Zehir. on beş zehir hasarı. Efsun değil, kuvvet değil. dokuz zehir hasarı değil. on saniye boyunca dört zehir hasarına sebep olur. Saniyede on mu işliyor yani? Şey, saniyede dört mü işliyor?
Dur, örümcek zehrini kullanalım ya. Yiyeceklerden ne var? At budu mu? At yiyecek değiliz herhalde, değil mi? Lan kalkan çek. Vurduk mu? Tamam, zehri yedi o zaman. Ya kuvvetim çok çabuk bitiyor. Okey. Böyle bir salak nasıl uğraştırabilir bu kadar bizi ya? Oo, kalkanı güzelmiş. İki tane var hem de. Niye üst üste değil onlar? Hırsız sığınağının anahtarını alalım. Niye aldım? Ne? Uyuşukluk çelik kılıcı on beş kuvvet hasarı. Şunu alacağım, benim zırhımdan daha iyi. Ulan sen de bir şey almaya gelmiyorsun, hemen üstün dolu. Ondaki, ondaki yirmi yedi idi. Bunu al. Nerede lan aldığımız şey? on dört. Bunu bırak. Bunu al. Kalkan, kalkan. Burada bunu kaçtı? Q sekiz. E nerede favorileri eklemedik mi? Çelik kalkan. sekiz. Okey, sandıklarını da açalım. Tomar, elf bilekliği yok. Gerek yok. sekizi var. Ya feneri aldı. Nereye gitti o? Depo. Tamam, burada daha fazla zaman harcamayalım. Şunu okuyayım. Okçuluk diye, evet. Para kesesi, iyileşme iksiri. Çok zaman harcadık, çok. Ya böyle zaten. Bundan sonraki bölümler böyle. İlla görev yapacağız diye bir şey yok. Bölümler böyle gidiyor. Ya Skyrim zaten budur. Hırsız sığınağı. Kilitle girdik. Skyrim budur yani. İlla görev yapacağız diye bir şey yok. Karşınıza ne gelirse artık video çekeceğim ben bunu. Zaten kesmeyeceğim. Yani kesmeyeceğim dediğim şey yapacağım sürekli. Çekeceğim onu ben kesip kesip atarım. Bu arada bizim atımız da cidden uçtu gitti kayboldu ya. Bu mu yani hırsızların sığınağı? Para kesesinden başka hiçbir şey yok burada. Su var. Şurayı takip edersek acaba nereye çıkacak? Şimdi korkuyorum sudan da bir şey çıkacak diye. Dışarı çıkıyor. Neyse, göreve devam. Bir saniye, ben nereye geldim? Tamam. Şunu bir cebine koy.
Haydi. Uğraşamam. Şu an bir ejderha ile uğraşamam. Çık. Bana saldırmıyor zaten o, değil mi? Abi tepemde ben ışınlanacağım ya. Neyse atı bulabilirsek şuraya doğru kaçmıştı o, değil mi? Aynen orada bak. Aa, güzel. Kuvvet çok zor doluyor. Çok zor. Ulan senin neyine iki üç altın alacağım diye hırsız sığınağına daldın. Hem zaman geçti hem boşu boşuna ejderha taktın peşine. Şu atı da iyileştirelim madem ya. Neydi? altı beş. Bu alev. yedi. Hayır bu ışık ya. altı. Hayır yedi. Bu benim canımı dolduruyor. Onun canını dolduran yok muydu? Neyse devam edelim biz. Şimdi böğürme bir saniye. Buradan devam. Ya yeteri kadar zamanı Burcu ha Burcu. Burada harcadığımız için ben... O ne lan? Geyik. Yeteri kadar zamanı burada harcadığımız için ben bölümü kesebilirim herhalde ya. Yani oraya gidene kadar. Bence öyle yapayım. Keseyim. Daha fazla uzamasının bir mantığı yok. Kurtlar da kovalıyor zaten. Hoşt diyerek keselim. Görev iptal. Neden iptal? Çünkü e, böyle yolda giderken hatta bakayım ne kadar kalmış. <laughs> Gelmişiz bile ya, tüh. Ama madem hırsızlarla falan uğraştık, bu bölüm öyle gittiği için devamını da şöyle yapalım. O yüzden ben içeri gireceğim. Obruk Madeni diye bir yer keşfettim. Adam buranın güvenli olmadığını içer- içerisinin e, mev-, meftun. Evet, meftun kaynadığını söyledi. O yüzden içeri gireceğim artık, ne çıkarsa şansımıza.
Yes?
Zaten tepemizde sürekli bir ejderha dolaştığı için bu bölümde maden de geçsin. Belki bu meftunda buluruz. Dur daha gelir gelmez. Ha, hemen uyandır herkesi hayvan. Barbarlar gibi güm güm kalkanı vuruyor. Ne var sende? Bence pek önemli bir şey bulamayacağız burada ya. Baz bak Dinok ne ya, Allah Allah. Boşuna girdik. Neyse. Madem girdik devam edeceğiz değil mi? Dur kazma var. O güzel. Tamam maden filan. Hemen üstümüzde oldu zaten. Neyi bırakacağım ben şimdi? Allah Allah. Ağırlığım niye bu kadar az benim ya? Bırakabileceğim bir şey de yok ki. Çok fazla yiyecek var. Acaba onları yesem şey olur mu?
Deli gibi var. Bak, bak mesela yirmi iki tane kuzeyli şarabı. Bunların hepsini depo yapalım o zaman buna. Hepsini. Başka. Şarapları bırakalım. Bu şey için zaten şarap içmek şeydir. Kuvvet iyileştiriyor da şey yapıyor. Geç dolmasını sağlıyor. O yüzden bırakalım. En azından üstümüz rahatlasın şöyle. Kim vuruyor oğlum ya? Bak bak. İmkansız zaten zıplayarak vurmak. Dur vurma. Abi oku al oku. Gerizekalı. <laughs> Havada uçtu, ne biçim yedin lan? Kafayı yemiş o güzel. Düş aşağıya. Düş de arayayım. Neyse şurada kaz diyor. Heh, kazmam var güzel. Ne öyle nazik nazik vuruyorum böyle balta odun keser gibi indirsene şöyle. Ay taşı cevheri ne? Sınırsız mı bu ben bıraksam? Kusursuz nar taşı. Ayaz taşı. Bu maden damarı bit. Ha bitiyormuş güzel. Kaya bülbülü yumurtası alalım. Neymiş topladıklarımız? Ayaz taşı cevheri böyle bir şey. Kusursuz nar taşı diye bir şey geldi bir de. Ha, tamam devam o zaman. Okey bu bölümde maden olsun. Burası dışarı çıkıyor tamam. Şarap almayacağız. Kazma zaten var üstümde. Buradan da bir de burası yıkılma şeyi var mı acaba? Şimdi bir yerden çökmesin bir yere aniden. Yürüyorum böyle tahtların üstünden de aşağıya atlamak imkansız. İleri gidiş yok. E yıkılmış bu madenin nesini kazmaya uğraşıyorsunuz ki siz? Dur. Ölme dur. Hızlı kayıt al. İlk önce tahtanın üstüne. Buradan aşağıya. Çıktılar direkt. Breton diye biri ölmüş. Bir. Gel gel. Ya bir vuruşluk canınız var Allah aşkına. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Ara bakayım. Okey bunları alıştık. Kemik tozu ve altın artık aramaya gerek yok bence meftunları. Zaman kaybı oluyor çünkü. Altınla şeyden başka, kemik tozundan başka hiçbir şey çıkmıyor. Oha bunu bayağı şeymiş. Bundan belki çıkabilir. Son kez bunu da arayacağım. Şu hursusun meftunları. Belki bunlar zor olduğu için belki bunlardan önemli bir şey çıkabilir. Bunlardan da artık bir şey çıkmazsa şey yapacağım. Gerçi doğru, tecrübe yeteneği artıyor ya. Ok çıkıyor. Altın, kemik tozu. Tamam devam, artık aramayacağım. Önemli şeyler bulunca alırım. Kuvvet iksiri.
Okey, devam. Tuzaklar vardır değil mi burada büyük ihtimal? Bak mesela bu bir tuzak kesin. O kolu etkinleştirdiğimiz zaman o kol bize girecek büyük ihtimal. Şimdi buranın mantığını çözmemiz lazım ilk önce. Bir hızlı kayıt alalım ilk önce. Şimdi sağdaki mi, soldaki mi, ortadaki mi? Bak tuzaklar var belli. Şöyle çarpacak. Neyi etkinleştirmemiz, yani neyi, bir şey mi düzeltmemiz mi gerekiyor? Allah Allah, düzeltilecek bir şey de göstermiyor ki. Tamam, bu indi. Bu mudur yani? Ortadakini merak ettim yalnız ama fazla merak da iyi değil, o yüzden çalıştırmayacağım. Devam edelim. Bana ışık lazım. Şu an ben görüyorum da video siz izlediğiniz için karanlık olabilir. Aydınlatmak da istemiyordum, istemiyorum Vegas'tan çünkü çok kötü oluyor. Bak bu bir tuzak mesela. Basma, basma, gerizekalı basma. Seviye atladık. E bu bastı, ne etkinleştirildi? Bir şey etkinleştirildi bu bu şeye basınca ama anlamadım. yirmi yedi ağırlık on sekiz. Bendeki daha iyi. Yine kuvvet, tamam, kuvveti iki yüze dayadık. Aslında devam edebilirim böyle ya. Biz şeyiz adı üstünde. Savaşçı olduğumuz için. Ne oluyor lan? Yürüyemiyorsun ya. Engelli misin oğlum? Bak arkandaki benim yerime seni vuracak şimdi. Yaşlı. Öl lan. Uf. Ne biçim geçirdi öyle ya. Çok fazla aydınlık. İyileşme iksirini al. Ayaz tuzu önemli olabilir. Değeri yüksek olan şeyleri alacaksınız böyle. Yitik elf kulağı. Gerek yok bunlara. Kimseyi mumyalamayacağımız için mumyalama aletine de gerek yok. Ama bunlar alınır. Demir bileklik hayır. Keten sargı falan bunlara gerek yok. Dur, kitaplar var. O ne bir kafalık var ya. Oku. Hiçbir şey gelişmedi. Gelişmedi. Bunları okunca gelişmez zaten. Ha, Kızıl Kaltların kılı- Oha, kılıç bul diyor. Önemli bir şey olabilir. Bir görev de böyle edindik. Her okuduğumuz şeyden de görev geliyor. Bu, bu da bu ayrı güzel ya. Ya mumyalanmış herifin cebinde altın ne arar Allah aşkına? Ekstradan altın mı atıyorlar yanına? İleride belki bunları biri bulur da bir şey yarasın falan diye mi? Bu mudur? Ha, devam. Yani biz böyle gidiyoruz da inşallah başka bir taraftan çıkışı vardır bunun. Geri dönmek zorunda kalmayız umarım.